Merhaba, çok değerli takipçilerimiz, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Birkaç gündür video atamadım. Bugün Kumsas'a geldik, keçilerimizin yanına. Video atmak istedim. Biz biraz e, bahçeyi değiştirdik. Yavrularla annelerin e, birbirlerini hem rahat görüp hem de sütten ayırmak için şöyle bahçeyi yarıdan tellerle ikiye böldük. Hem annelerini görüyorlar, strese girmiyorlar. Psikolojileri bozulmuyor. Yavrular bir tarafta, anneleri bir tarafta. Hem de sütten bu şekilde ayırmak daha kolay olacağını düşündük. Çünkü e, birkaç şey denedik ama maalesef her geldiğimizde keçiler annelerini emmiş olarak gördük. Yani o yüzden böyle bir çare öğrettik. Keçileri şu anda keçilerle ilgili bir değişim var. Bunu hangi dikkatli takipçimiz fark edebilecek? İnanın çok merak ediyorum. Bizim keçilerde bir değişiklik var. O değişikliği hangi dikkatli takipçimiz fark edecek? Size şöyle keçileri göstereyim. Yavru keçileri gösteriyorum size. Bunlar yavru keçilerimiz. Bunlar da ana keçilerimiz. Anne keçilerimiz. Gelirken denizin orada şey topladık. Neydi Murat bunların adı? Saz. Saz. Evet, saz. Saz topladık. Sazı çok seviyorlar. O kadar seviyorlar ki sazın her yerini yiyorlar yani. Sapına kadar yiyorlar sazı. Yeşil ot kurutmayı, toplayıp kurutmayı düşünüyoruz. Çünkü kışın daha iyi olur bizim için. Yani yonca daha az kullanırız, daha az alırız. O yüzden burada her yer ot. Toplayıp kurutursak kışın bizim için iyi olur diye düşünüyoruz. Her pazar günü iki saat yaş ot toplasak, biçsek, kurutsak kışın bayağı bir avantamız olur diye düşünüyoruz. Yavru keçilere şöyle yemlik yaptık. Bazen üstüne çıkıp düşürüyorlar ama Telle böyle bahçeyi ortadan yarıya böldük. Bir tarafta anneleri, bir tarafta yavru keçiler duruyor. Sizler nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz de iyiyiz çok şükür. Yoğun tempoya devam. Sabah akşam geliyoruz. Keçilerimizin yemini suyunu veriyoruz. Sağımını yapıyoruz. Kavga ediyorlar şu anda küçük keçiler. Yemini, sağımını yapıyoruz. Sonra gidiyoruz. Murat'ın işten geliş zamanına göre ayarlıyoruz. Bazen erken geliyoruz. Genelde ama aynı saatte sağıp, sabahları da aynı saatte, saat yedi gibi sağıp, akşamları da yedi gibi sağmaya dikkat ediyoruz. Sazı yavru keçiler de çok sevdi Murat.
Hı hı.
Baksana nasıl yiyorlar.
Ben onlar sert gelir dedim ama onlar da yiyebilir.
Evet, onlar da yiyor. Maşallah size. Şuraya bak. Birkaç tane tanıdığımız da bizim bu yaptığımız işten heveslenip bu işle ilgili sorular sormaya başladılar. Biz de mi yapsak? Nasıl? Bakımı nasıl? Zor mu? Gerçekten yani tek bu işi yaparsak para kazanır mıyız diye sorular alıyoruz. Biz de bildiğimiz kadarıyla cevaplamaya çalışıyoruz sorularını. Biz geçen videoda da söylediğim gibi sütün kilosunu yüz liraya satıyoruz. Ve gayet de uygun bir fiyat bizce. Çünkü e, bir markette karışık olarak inek sütü, keçi sütü karışık olarak yani yüz elli iki yüzlerden bahsediyorlar. Ki bizim kesinlikle karışıklık yok. Sadece keçilerimiz var, yani başka bir hayvanımız yok. Sizin de gördüğünüz üzere. Keçi sütü yüz lira, kilosu iyi. Çünkü bunun da bakımı için yani yoncası oluyor, veterineri oluyor, ilacı oluyor, gidip gelmek, yol masrafı oluyor. Yani yüz liraya bizi kurtarır. Allah bereket versin diyoruz. yüz liraya satışlarımız başladı. Peynir isteyenler de var. Tanıdıklardan olsun, komşulardan olsun. Ama daha inanın maşallah derseniz sevinirim. Yani öyle zaman oluyor ki kendimize kahve içmeye bile süt bulamıyoruz. O yüzden peynir işine daha girmedik. Emekliden sonra inşallah beş altı aydan sonra Keçilerin sayısını daha da yükselttiğimiz zaman peynir işine de gireceğiz. Girmeyi düşünüyoruz. Ama Allah ne gösterir tabii onu bilemeyiz.
Bunu şunu çöpe atsana.
Çöpe.
Hı hı.
Otları.
He. Onu yemediler o.
Ha, ben dedim ya yemezler. Çimleri, çim, e, yan komşumuz çim biçmiş. Getirdi bize iki kova dolusu ama yemediler. Çimi sevmediler. Burada ottan yana sıkıntı çekmiyoruz. Çünkü her yer ot burada. Gerçekten her yer ot. Hatta kışlık otumuzu da dediğim gibi tırpanla biçip kurutmayı düşünüyoruz yani. Bizim için daha iyi olur. Murat ahır temizliği yaptı. Ahırı temizledi. Düzenli olarak iki günde bir ahır temizliği yapıyoruz. Sonra da talaş döküyoruz altına. Ya da kullanmadığımız samandan döküyoruz. Yumuşak olsun, kuru olsun yerleri diye. Elimizden geldiğince bu tip şeylere dikkat etmeye çalışıyoruz. Keçi pek kamera karşısına çıkmayı sevmiyor herhalde bu keçi.
Funda. Şu şeyi versene, küreği.
Tamam.
Dışarı dışarı dedim. Ne işiniz var bizim?
Max'imizi de göstereyim. Max. Max. Max gene yiyeceğine, mamasına konsantre olmuş. Hiç bakmıyor bile. Max. Max.
İnanın buraya gelince bu hayvanların içinde şöyle bahçede sandalyeni masana atıp bu keçileri seyretmek insana gerçekten ama gerçekten yani psikolojik anlamda çok rahatlık veriyor, rahatlatıyor. Çok böyle kendini köyde gibi <laughs> hissediyorsun. Yani bize iyi geliyor kalabalıktan birden buraya gelip keçileri seyretmek, keçilerin yaptığı hareketleri görmek, onlarla uğraşmak. Erken saatte geliyoruz. Öyle bir zaman geçiyor ki yani saat bazen eve gittiğimiz sekizi dokuzu buluyor yani. Hatta Murat'ı zorla çeke çeke götürüyorum diyebilirim yani o, o şekilde o kadar seviyor. Hiç ayrılmak istemiyor, çok seviyor. Önümüzdeki ayda dört tane kadar tavuk almak istiyoruz. Tavuk, yumurta, yumurtlayan tavuk. Dört tavuk, bir tane horoz almayı düşünüyoruz. Ee, ona da yani onlara da kümes yapılacak. Mekse kulübe yapılacak. Daha işte bu yarım kalan eksiklerimizi anca bitirebildik. İşten fırsat buldukça geliyoruz. Pazar günleri gelebiliyoruz anca. Yaptığımız şeyleri tekrardan kırıyorlar. Yemlik mesela, şu gördüğünüz yemliği daha önce de göstermiştim size. Onu kırdılar, parçaladılar, üstüne çıkmak istiyorlar. Sonra e, tekrardan başka bir yemlik onu tamir etti. Yere monte etti. Şimdi artık düşüremiyorlar yere. Bunlar hep emek istiyor yani. Biz de o emeği veriyoruz. Süt sağmak için tabüremiz. Tabüreyi bile kendimiz yaptık. Süt sağma tabüresi. yedi gibi keçilerimizin sağımına başlayacağız. Daha çoğalttığımız zamanlar, yani keçi sayısını çoğalttığımız zamanlarda zaten sağım makinesi alırız. Ama şimdi yani birkaç tane keçi için değmez diye kendimiz sağıyoruz. Daha önceden dediğim gibi, daha önce inanın ben keçinin mesela nasıl sağılır daha hiç bir kere bile denemişliğim yoktu. Sadece inek sağarken arkadaşlarım bir iki meraktan ben de deneyeyim mi demişimdir. Keçilerin de dört tane memesi olduğunu düşünen bir insandım. O derece yani keçiler hakkında hiçbir bilgim yoktu. Ama her şey yaptıkça zamanla öğreniliyor.
Bir yola çıktık. Yani benim böyle bir hayalim, böyle bir hevesim tabii yoktu. Yani bu eşimin hayali, eşimin hevesi ama gerçekten ben de pişman değilim yani girdiğimize. Allah da pişman etmesin. Şu anlık bir sıkıntımız yok. İnşallah hep de böyle olur. Sizler de bu güzellikleri görmek, telefonlarınızdan, e, videolarınızdan, televizyonlarınızdan böyle güzeller, güzellikleri görmek, bu güzellikleri hoşuna gidi-, hoş, hoşunuza gidiyorsa, keçileri seviyorsanız, keçi merakı, hayvan sevginiz varsa bizi takip ederseniz seviniriz.
Hayvanlar iyi hastalanmamış orada. Ha.
Keçi, keçi kameraları sevmiyor keçi.
Konuşuyor.
Biz keçi sağımına başlayacağımız için bugünkü videoya son veriyorum. Diğerki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmak isteyenler abone olurlarsa, beğeni yaparlarsa, paylaşırlarsa videoları, yorum yazarlarsa, yorum yazarak bize destek olurlarsa çok seviniriz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.